Türkiye'nin hız şampiyonu TürkNet. Speed Test'in son on hız testinde Türkiye'nin en hızlı internet sağlayıcısı TürkNet oldu. TürkNet'in bin megabit eşit indirme ve yükleme hızıyla evde herkes aynı anda kesintisiz dizi ve maç izlesin, toplantılarına katılsın. Ayrıca TürkNet'te taahhüt yok. İstediğiniz anda iptal etme seçeneği var. Üstelik TürkNet'e geçmek isteyen kullanıcılar için cayma bedelinin iki bin T L'ye kadarı da TürkNet'ten. Sen de TürkNet'le değişime hemen başla.
Murat abi, Game Night'a hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine dolu dolu bir basketbol gündemiyle birlikteyiz. Abi ilk partımıza Fenerbahçe Anadolu Efes Türk derbisiyle başlayalım. Öncelikle izleyicilerimize bir bilgilendirme yapalım. Bu partı bugün maçtan önce yayına alacağız. Devamlı partlar cumartesi günü sabahtan yayına girecek diye belirtelim. Abi bugünkü maçta taktik savaşları mı bekliyorsun yoksa bireysel performansların mı ön plana çıkmasını bekliyorsun? Maç önü görüşlerini senden alalım.
Ya ikisi de olacaktır yani e, diye tahmin ediyorum. Şimdi Efes'te bazı oyuncular var. E, Euroleague kariyerleri boyunca Fenerbahçe maçlarını çok iyi oynamıştır. Larkin ve Clyburn başta olmak üzere. Beaubois e, süre aldığı zaman.
Evet.
E, Fenerbahçe'de Nigel'ın son maçtaki rekor performansını bir kenara bırakırsak, yani kimin ön plana çıkacağı e, net olmayan bir e, takım var. Fenerbahçe için önemli olan e, topu paylaşmak, tempolu gelmek, e, iç dış paslaşmaları iyi yapmak ve buldukları ceza atışlarını sokmak.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin sıkıntı yaşadığı bazı maçlarda çok boş atışları kaçırdığını görüyoruz. Şimdi iki takımla da tabii ilk maçı seksen dokuz seksen dört Fenerbahçe deplasmanda kazandı ama o maçta Clyburn yoktu.
Kazandı. Evet.
Efes yüzde yirmi üçlükle oynadı ki onlar için e,
Oldukça düşük.
çok düşük. E, Dan Oturu müthiş oynadı. Şimdi o kadar süre almıyor. O kadar sorumluluk almıyor.
Evet, sakatlık sonrası evet.
Ee, Ercan Osmani ve Justice Hollis e, toplam dokuz dakika otuz beş saniye olma, oynamıştı. Şimdi onlar daha çok kullanılıyor. Daha verimli oynuyorlar. Bir de Fenerbahçe'de e, Nick Calathes inanılmaz ekstra bir maç oynadı.
Bam, bambaşka evet.
Ya zaten Calathes'in böyle oynadığı hiçbir maçı Fenerbahçe kaybetmez. Yani dörtte dört ikilik, beşte üç üçlük, on yedi sayı, sekiz asist, üç top çalma, sadece bir top kaybı.
Larkin savunmasında sıkça göreceğiz gibi duruyor Calathes'i.
Ya şimdi bu maçın e, şimdi iki takım mesela şeylerini çıkardım. Hücumda birbirlerine benzer o kadar e, şey istatistikleri var ki. Efes sayı atmakta üçüncü, Fener dördüncü.
Ee, genel şut yüzdesinde Fener dördüncü, Efes beşinci. Üçlükte Fener ikinci, Efes altıncı. Yine çok büyük bir fark yok.
Evet.
E, maç başına e, üçlük isabetinde Fener on bir nokta iki ile bütün Euroleague'de e, birinci, Efes beşinci. Yani şimdi işte o ceza atışlarını Fener bulduğu sürece onları sokabilirlerse e, düzgün bir yüzdeyle izle, yani hücumda rakibi e, çok zorlara sokan bir Fenerbahçe izliyoruz. Serbest atışta Efes üçüncü, Fener dördüncü. Asiste Fener sekizinci, Efes dokuzuncu. Top çalmada Fenerbahçe on yedinci, Efes sekizinci. Yani hücumda en büyük fark orada. E, Blokta Efes üçüncü, Fener yedinci. E, Top kayıplarında Efes en az top kaybeden ikinci takım, Fener en az top kaybeden beşinci takım. Reboundlarda da Fener, ikisi de çok iyi bir rebound takımı değil. Fenerbahçe on birinci, Efes on altıncı. Ama bunları bir şeye koyduğumuz zaman arada çok büyük bir fark yok ve e, işte kişisel performanslara biraz yöneliyor. Özellikle de Efes, Efes açısından gibi gözüküyor.
Tabii ki.
Ama savunmaya geçtiğimiz zaman yani niye Fenerbahçe'nin playoff'u garantilediğini ve niye Efes'in play-in'e girmek için uğraştığını net bir şekilde görüyoruz.
Orada bir fark var gibi.
Efes sayı yemekte sonuncu. En çok sayı yiyen takım Fenerbahçe sekizinci.
Ki o da Efes'in tablosunu özetliyor aslında.
Efes bütün Euroleague'de tek Efes. Rakip yüzde elli veya üstünde genel şut kullanıyor. Diğer herkes yüzde ellinin altında. Fenerbahçe bu konuda onuncu. Efes rakibin üçlük yüzdesini durdurmakta yine sonuncu. Fenerbahçe beşinci. Ee, maç başına Efes on altı, on nokta bir üçlük yiyor. on altıncı on sekiz takım arasında. Fenerbahçe yedi buçuk üçlük yiyor. En az üçlük baskete izin veren takım Fenerbahçe.
Ki diğer iki takım da abi söylediklerin Alba Berlin'e Asvel'dir sanırım Efes'in altındakiler.
Herhalde. on dokuz nokta beş asist yapıyor. E, asiste izin veriyor Efes.
Hı hı.
Fenerbahçe on altı nokta iki. Dördüncü en iyi. Yani Fenerbahçe rakibin oyununu bozmakta, e, istediği şeyi yapmaktan dışarı itmekte Efes'e göre çok daha etkili.
Evet.
Şimdi burada her ne, her ne kadar hücumda bireysel e, performansların önemini konuştuksa son haftalarda işte e, Justin Hollitz'ın süresinin artması.
Hiç tercih edilmiyordu bir dönem.
Çok az. Yani sezon başında bir şans verildi ama ısrar edilmedi.
Hı hı.
Ercan Osmani'nin katkısı. Tabii Oturu ve Jones, yani Oturu'yu çok az kullanmaya başladı.
Abi Daum biraz denklemden çıktı gibi duruyor. Daum sezon başı daha çok tercih ediliyordu. Tabii sakatlıkların da etkisi var.
Ya o şimdi Willis sakatken geldi.
Hı hı.
Willis'in yokluğunda iyi bir iş çıkardı diyebiliriz. Yani aldığı paraya ve geldiği yere baktığımız takdirde.
Tabii ki.
Ama yani şimdi e, bu rakamlar neyi gösteriyor? Efes kötü bir savunma takımı. Ama niye kötü bir savunma takımı? Darius Thompson ligin en iyi savunma yapan oyuncularından biri. E, çemberi iyi koruyorlar. Pleiss dahil.
Evet.
E, Elijah Bryant e, N B A'ye bence savunmasıyla şey açtı. Yelken açtı. E, Larkin enerjisi yüksek. Top çalmaya oynar. Evet, mismatch'lerde falan bazen sorun yaşıyor ama orada da top çalmaya müdahaleleri var. E şimdi dönüyorum, dolaşıyorum, iki tane isme geliyorum. Bir tanesi Clyburn. Yani Clyburn tabii ki hücumda çok e, önemli ama box out yaptığı zaman, savunmada ekstra bir gayret gösterdiği zaman Efes'in bu savunmadaki Euroleague'in tümünde on sekizinci olduğu istatistiklerin de aşağı çekileceğini düşünüyorum.
Evet, doğru.
Ee, tabii şimdi Pleiss'ı ne kadar kullanacak? Çünkü Sertaç e, sezon başına göre o üçlüyü daha iyi atıyor.
Evet.
Papagiannis zaten e, ilk maçı da iyi oynamıştı. Son belki de iyi maçıydı.
Hı hı. Motley
E, Motley pota altında doğru yerde e, topla buluştuğu zaman e, Oturu'yla Jones'u özellikle faul problemine sokabilir mi?
sokabilir, evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Efes rakibi seksen sayı altında tuttuğunda seksen sayının yedi galibiyet bir mağlubiyet.
Oldukça iyidir.
Yenildikleri tek rakip de deplasmanda Olympiakos. Kolay bir maç değil.
Tabii.
Fenerbahçe seksen sayıyı geçtiği maçlarda on sekiz galibiyet, iki mağlubiyet. Çok rahat kazanabileceği bir Partizan deplasmanında yenildi. Bir de Barcelona deplasmanında ki Barcelona Fenerbahçe'den sonra evinde en başarılı takım şu ana kadar.
Takım. Evet.
Ee, yani burada seksen sayı kritik gibi gözüküyor. Ee, Fenerbahçe'nin yetmiş yedi sayıya ulaşamadığı maçlarda da sekiz maç var böyle, sadece bir galibiyeti var.
Yani e, o da Bayern deplasmanı. Yani o da çok deplasman sayılmıyor.
Evet.
Çok düşük skorlu bir maçtı. E, yani bunun ışığında Fenerbahçe'nin atması lazım. Ama Efes'i coşturmaması lazım. Özellikle de o saydığımız bireysel e, yıldızları Efes'in de attırmaması lazım.
Evet.
Yani bugün Efes biz atarak kazanabiliriz diye yola çıkarsa işi çok zor. Çünkü Fenerbahçe hakikaten evinde e, bir basamak, bazen iki basamak e, yukarıda oynuyor.
Tabii.
O açıdan e, çok güzel bir maç olacak. Ha şimdi maçın önemine gelirsek, yani Fenerbahçe dün Maccabi'nin yenilmesiyle ilk altıyı garantiledi.
Playoff'u garantiledi.
Yani play-in'e düşme şansı hiç yok. E, Efes'e de yardımcı oldular. E, Partizan hariç yanılmıyorsam Valencia yenildi, Žalgiris yenildi.
Hı hı. Doğru.
E, başka kim yenilmişti? E, Bayern yenildi.
Bayern yenildi, evet.
E, bayağı bir rahatladı. Yani o şeyden sonraki e, Maccabi Bologna'dan sonraki iki yer için altı takım, yedi takımdan dört takıma indi.
Hı hı.
üç takıma indi belki de.
İndi.
Şimdi e, Fenerbahçe ile başlarsak, Fenerbahçe burada e, biraz şeye bakması lazım. Şimdi Monaco'nun bir tane maçı var. Bayern.
Evet. Son maç.
Evinde. Monaco Barcelona'yı iki kere yendi ama Panathinaikos'a iki kez yenildi. Şimdi e, Olympiakos'a bir, e, bir kez yenildi, bir kez yendi. Olympiakos'un da tek maçı evinde Fenerbahçe maçı.
Son maç.
E, Fenerbahçe'yi de bir kez yendi, bir kez yenildi. Panathinaikos çok enteresan. Monaco'ya iki kere yeni, yendi. Monaco'yu iki kere de Olympiakos'a yenildi. Barcelona ve Fenerbahçe'yi de e, birer kez yendi, bir, bir kez yenildi. E, Olympiakos Pana'yı iki kez yendi. Barcelona ile e, iki kez yenildi. Monaco ile bir bir. Fenerbahçe'ye daha ikinci maçı oynamadı. Fenerbahçe'yi de e, hepsiyle bir bir. Eğer Olympiakos'u yenerse onlara karşı iki sıfır olacak. Şimdi bu kadar şey varken ben girip hesaplayamadım yani.
Yoğun bir denklem abi sanki. <laughs>
Ama e, yani Fenerbahçe'nin o son maçı biraz da e, rakip seçme olanına olan bir maç olabilir. Ama aynı şey Olympiakos için de geçerli.
Tabii ki. O sıralamalar hep değişiyor şu an için.
E, benim e, şeyim Yaptığım hesaplara göre
Senin hissiyatın ne abi?
ya şimdi Pana'nın iki tane çok kolay maçı var. Alba ile evinde oynuyor e, son hafta.
Hı hı.
Bu e, şeyde de Bar, Bayern Münih'e gidiyor.
Evet.
Ben Real bir diyorum. Pana iki, Monaco üç, Barcelona dört, Olympiakos beş, Fenerbahçe altı, Maccabi yedi, Bologna sekiz, Efes dokuz ve Partizan on.
Baskonya'yı aldın aşağı. Değil mi?
Abi şimdi Baskonya e, Real Madrid deplasmanına gidiyor.
Çok zor.
Yani şimdi orada bir İspanyol ikramı olmazsa çok zor bir maç.
Tabii.
E, Bologna deplasmanına gidiyor. E, e, Partizan e, Milano ile bir bir, Efes'le bir bir, e, Virtus'e e, bir sıfır galip. Onlar karşı, e, kar, ha şu olabilir yalnız.
Karşılaş.
Bologna şöyle düşünebilir. Ya ben yukarıda çıkamayacağım, aşağıda inemeyeceğim. Yaşlı bir takımım. E, yani işte gençlere fırsat vereyim.
Hmm, rotasyon yapabilir gibi düşünüyorsun.
Rotasyon yapayım. E, ama yani Baskonya'nın e, normal şartlarda fikstürü çok zor.
Tabii. Yani
E şimdi e, Fenerbahçe maçı tabii ki Efes için önemli ama son haftada Kızıl Yıldız'ı konuk ediyorlar. Yani zaten artık evinde Kızıl Yıldız'ı yenemezsen e, play-in'e girme. Yani e, onlar bir süredir şey e, iş, işi bıraktı gibi.
diplerde bayağı Kızılyıldız. Evet.
Ya şimdi e, Partizan niye girer, girer diyorum. E, Valencia ile oynuyor. Valencia iyice havlu atmış durumda. E, Milano ile bir bir, Efes ile bir bir, Baskonya ile bir bir. E, Efes'e karşı averaj şeyde, e, tabii burada ikili veya üçlü averaj da olabilir.
Hı hı.
Yani Milano'ya tam güvenemiyorum. Niye güvenemiyorum? Tek maçı var Bologna evinde. Ee, ha pardon, bir de Maccabi deplasmanına gidiyor. Şimdi o maçta da Maccabi rotasyon yapabilir. Çünkü o da yerin ne yukarı çıkıyor ne aşağı iniyor.
Yapabilir. Onların da evet.
Ee, herkesle bir galibiyet, bir mağlubiyet. Ama nedense e, yani belki Oprah'dan dolayı e, içimden onuncu sıraya e, şey geldi. E, Partizan geldi. Şey olarak da baktığımız zaman e, şeyin şansı, e, Efes'in şansı. Vallahi Efes Fener'le Fener'i yenerse zaten e, bence yedinciliği garantiler.
Garantiler gibi herhalde. Değil mi?
Yenilse bile yediye çıkabilir.
Ya yenilse abi Efes'in şansı bitmiyor diyorsun. Hala son hafta bir şey var değil mi orada?
E var çünkü şey, yani ikisini de kazansa zaten yedi oluyor.
Hı hı.
Baskonya'nın e, Ya işte burada Real Madrid'in, yani İspanyollara güvenemiyorsun ki hiçbir şekilde.
Evet.
Yani e, İspanyol takım sayısı çok olsun diye bak hepimiz e, playoff yaptık, play-in yaptık. Gerçi Valencia'nın hiçbir şansı kalmadı ama e, ne bileyim ben böyle gördüm.
Evet.
Bakalım e, ama bu akşamki maç e, iki takım için de önemli ama hangisi yenilirse yenilsin dünyanın sonu değil diyorum ben.
Çok kritik olacak. Peki iki temsilcimize de bu akşam yirmi kırk beşteki maç için başarılar dileyelim. Sizler de yorumlarda bizlere Final Four ya da playoff tahminlerinizi belirtirseniz seviniriz diyelim.
Eskisini getir, yenilenmiş telefonunu götür. Türkiye'nin en büyük yenilenmiş elektronik ürün marketi EasyCep ile yüzde on beş takas ek desteğinden yararlanarak telefonunu kolayca yenile. Üstelik on iki taksit ve on iki ay garanti seçenekleri seninle. Hemen eski telefonunu getir ve yenilenmiş telefonunu avantajlarla götür.
EasyCep, EasyCep, yenilenmenin yeni kolayı.